Merhaba arkadaşlar. Malum olduğu üzere hepimizin gündemi şu anda İsrail-Hamas çatışmasıyla beraber Filistin coğrafyasına odaklanmış durumda. Herkes neyin olup neyin bittiğini anlamaya çalışırken gelin biz biraz da olsa kaseti başa saralım ve bu süreçler nasıl bugüne kadar geldi? Özellikle Filistin dediğimiz coğrafyada Filistinlilerin bir devlet kurabilme imkanları ciddi anlamda ellerine bir fırsat olarak gelmiş miydi, gelmemiş miydi? Geldiyse durumu nasıl değerlendirdiler? Bu gibi konuları şimdi inceleyerek konuyu başa sararak günümüze kadar getirmiş olalım. Çünkü ne hikmetse ekranlarda konunun bu bütünlükle anlatılmadığını görüyoruz. Biz de elimizden geldiği kadarıyla bu bütünlüğü şimdi sizlere vermeye çalışalım. O yüzden takvimler itibariyle nereye gitmemize fayda var? 1914, yani Birinci Dünya Savaşı'nın başladığı tarihe gitmemiz lazım. Burada da en önemli konu olaraktan karşımızda ve yine bilmemiz gereken noktalardan biri de Osmanlı Devleti'nin o dönemdeki var olan sınırları nereleriydi? Ne kadar uzaklıklardaydı? Bunları bilmemiz lazım. Bakın ekrana gelen resimde neyi görüyorsunuz? Birinci Dünya Savaşı'na girdiğimizde Osmanlı Devleti'nin sınırlarının nereleri kapsadığını görüyorsunuz. Filistin, İsrail coğrafyası, aşağıya doğru indiğimizde Mekke, Medine ve Yemen'e kadar uzanan coğrafyadan bahsediyoruz. Ve bu konularda tam anlamıyla karşımızda ne var? Savaş sonrasında bu sınırların, güneyimizde kalan sınırların tamamı elimizden çıkmış haldeydi. O zaman ne olduğunu bilmemiz ve öğrenmemiz gerekiyor. 1918'de ilk önce Mondros Ateşkes Antlaşması, daha sonra bildiğiniz üzere savaş neticeleniyor. Kazanan ve kaybedenler belirleniyor. Yani ihtilaf devletleri, ittifak devletleri ve bu anlamda bir paylaşımın yapılması lazım. Bu paylaşımla alakalı görüşme de 1919'da Paris'te Barış Konferansı toplanıyor. Bu barış konferansı sırasında artık dönemin yine iki süper gücü diyebileceğimiz devlette Osmanlı'dan koparmış oldukları güneydeki toprakların paylaşımıyla alakalı olacaktı. Ve bu paylaşımları sırasında biz neyi gördük? Bakın bugünkü Suriye, bugünkü Lübnan Fransız mandasına, bugünkü Irak, bugünkü Ürdün, bugünkü İsrail, Filistin coğrafyası İngiliz mandasına bırakılmıştı. Paylaşımı bu şekilde yapmışlardı. Ve daha sonrasında özellikle bu coğrafyada bu paylaşım yapıldığında Irak, Ürdün, o günkü Ürdün'ün adı tabi Trans Ürdün. Yani mevcut bugünkü Ürdün sınırları ve bugünkü İsrail-Filistin sınırları tek bir devlet olarak belirlenmişti. O yüzden de oraya Trans Ürdün diyorlardı. Ve bu coğrafyalar kimleri yönetime iş başına getirmişti İngilizler? Osmanlı'ya ihanet eden aşiret liderleri, işte o Kral Faysallar, onun oğulları Abdullahlar vesaireler vardı bu coğrafyada. Kardeşlerine vesaire verilmişti, oğullarına paylaştırılmıştı buradaki devletlerin yönetimi. Ama neyi vermedi İngilizler onlara? Bölgede daha önceden söz verdiklerini ifade ettikleri Arap milletinin kendi kendini yönetebilecekleri bağımsız bir devlet verdiği sözünden geri dönmüştü İngilizler diye karşımıza çıkan bir tablo olmuştu. Yani nihayetinde İngilizler bölgede Araplara yönelik olarak verdikleri bağımsız bir devlet yoktu. Aksine Arapların tam da bu rüyadan uyandıkları, başını dank ettikleri nokta neresi olmuştu? 1920'de toplanmış olan San Remo Konferansı. San Remo Konferansı'nda tam anlamıyla neyi öğrendiler? İngilizler bu coğrafyada, özellikle Filistin ve İsrail coğrafyasında Yahudi devleti kurulmasıyla alakalı altyapı hazırlığı niteliğindelerdi. Ve bunu da gördüklerinde ilk etapta bu tarihlerde, yani 1919'daki Paris Barış Konferansı'ndaki paylaşımın resmi anlamda dünyada o tarihlerde kabulü yoktu. Ama paylaşım üzerinde onlar ısrarlı bir şekilde istikrar sağlamaya çalışıyorlardı. Ama bu paylaşım ne zaman resmi anlamda kabul edildi? 1922 yılında, bakın unutmuyorum çünkü hemen 1920'nin San Remo Konferansı Nisan aylarında yapılıyor. Ağustos ayında da Osmanlı'ya Sevr Antlaşması imzalatılmıştı. Ama 1922'ye geldiğimizde de neyi gördük biz? 1922'de o günkü Milletler Cemiyeti dediğimiz, bugünkü ismiyle Birleşmiş Milletler olan Milletler Cemiyeti hem Fransa'nın hem de İngiltere'nin paylaşım içerisinde bulundukları Manda bölgesini, coğrafyasını tanımıştı. Bundan sonra atılacak olan adımlar tamamen resmi adımlardı. Ve bu tanınma işlemi gerçekleştikten sonra da İngilizler kendi coğrafyalarında, yani yeni Manda coğrafyasında 28 maddeden oluşan bir deklarasyon yayınlamıştı. Bu deklarasyonun içerisinde bir madde vardı. Bu madde zaten bölgede Osmanlı'ya karşı baş kaldırmış olan aşiretler olan işte Faysalların aşireti diyelim, bunların hanedanlığı şok geçirdi. Çünkü o yayınlanmış olan deklarasyon içerisinde Yahudi Milli Yurdu kurulmak üzere diye hazırlıklar yapılacağının yazılı olduğunu gördüler. Çünkü bu deklarasyon, yani 28 maddeden oluşan bu deklarasyon aynı zamanda hangi altyapının üzerine inşa ediliyordu? Balfour Deklarasyonu'nun üzerine. Yani belirli bir istikrar, belirli bir yol haritası ve ellerinde var olan belirli bir takvime uygun bir yapı hareket ediyordu. Bunu bir kere bilmemize fayda var. Çünkü hiç kimse olağan anlık gelişmeye göre anı politik olarak kendi çıkarlarımıza mal edelim diye bir hareketlilik eylem içinde değildi. Uzunca zamandır ellerinde var olan haritaya uygun hareket ediyorlardı. Yani takvime uygun hareket ediyorlardı. Ve 1922'ye geldiğimizde özellikle bu ana kadar, yani 1919, 1922'deki resmi tanınmaya kadarki süre içerisindeki coğrafyaya, yani Filistin, İsrail coğrafyasındaki nüfus dağılımlarına bakmamızda fayda var. Yani Müslüman nüfusu, Yahudi nüfusu, Hristiyan nüfusu nasıldı? Bunu gördüğümüz zaman zaten belirli bir sorunun da cevabı karşımıza çıkmış olacak. Bakın şimdi ekrana yansıyan görüntüde bu nüfus dağılımlarını görebilmektesiniz. 1919'da Filistin coğrafyasındaki nüfus dağılımı 515 bin Müslüman, 65.300 Yahudi, 62.500 Hristiyandan oluşuyordu. 1922'ye geldiğimizde bu sayılarda Müslüman nüfus 590 bin, Yahudi nüfusu 83 bin ve Hristiyan nüfusu 71 bin olarak kayıtlara geçmişti. Ve devam eden yıllarda da 24 ve 26 yılları arasında da mevcut Yahudi nüfusunun üzerine 50 bin nüfus daha eklendiğini görmekteyiz. Ve bu tabloları incelediğimizde de artık 26'lara doğru geldiğimiz tarihlerde Araplar bölgede ciddi bir Yahudi göçüyle birlikte artan nüfus olduğunu artık kaçınılmaz olarak kabul etmek zorunda kaldılar. Ama bu kabul ediliş onları sineye çekme anlamında da bir bakıma da olsa kabul görmedi. Bu kabul görülmeyen gruplar tarafından da yeni gelmiş olan bölgedeki Yahudilere dönük sataşmalara, laf atmalara, biraz da olsa taşkınlıklara dönmeye doğru sinyalleri de vermişti. Bu sinyalleri verdikten sonra bölgedeki ilk ciddi adımların 1927'de hayata geçtiğini görmekteyiz. İlk çatışma 1929'da karşımıza çıktı ve bu bir kanlı bir eylem oldu. Bu kanlı eylemden sonra da bölgedeki iki grup da şu karara vardı. Artık örgütlü olmamız lazım. Teşkilatlarımızı kurmamız lazım. Bu anlamda bir yapısal bütünlüğe kavuştuğumuzu göstermemiz lazım dediler. Ve şimdi yine ekranlarınıza yansımış olan resimde neyi görüyorsunuz? Filistin tarafı kurmuş olduğu komite vardı. Bu komiteye verdikleri isim de Filistin Milli Cihadi Merkez Komitesi'ydi. Yahudilerin kurmuş olduğu resmi anlamda iki, bir tane de istihbarat anlamında yeraltı örgütü vardı. İki tane resmi olanı Haganah, diğeri de İrgun Bet. Yeraltı örgütü olan, yani bir bakıma da olsa istihbarat örgütü olan karşımıza çıkan TAAS'tı. Bunları gördük. Bunlar bu saatten sonra resmi anlamda bir faaliyet içerisine girdiler ve örgütlenmelerini, teşkilatlanmalarını bu çatılar altında devam ettiler. Örgütlerine yeni gelecek olan üyeleri bu çatılar içerisinde üye kabul ederek gösteriyorlardı ve nüfuslarının da ciddi anlamda arttığını bu sebeple görebilmekteyiz. Daha sonraki süreçlerde neyi biliyoruz arkadaşlar? Bakın bölgede yaşanan çatışmalardan dolayı kaynaklanan sorunların olduğu artık görülür hale geliyor. Bu görülür hale geldikten sonra da bölgede yaşanan çatışmaların gerçek anlamda iç yüzünün ne olduğunu anlayabilmeleri için komisyonlar kurulduğunu görüyoruz. Şimdi bakın yansıyan görüntüde de bölgede kurulan komisyonları görüyorsunuz. İlk kurulan komisyon adı Hugh Simpson Komisyonu. Daha sonra Sir Walter Shaw Komisyonu ve daha sonra da biraz da olsa önemli olarak tespitlerin, vurguların yapılmış olduğu White Paper tutanaklarıydı. Bu da 1930'da gerçekleşmişti. 1930'a kadar bu 3 raporlama yapılmıştı ve bu raporlamalarda karşımıza çıkan ana unsur da şunu göstermişlerdi bize. Artık çatışmalar da ciddi anlamda ileri seviyeye geldiği için bu ileri seviyeye gelmiş olan çatışmalar neticesinde bölgenin barışa kavuşabilmesi için iki devletli bir çözümün olması lazım dediler burada. Yani Yahudi'ye bir devlet, Filistinli Araplara bir devlet verilmesi gerektiğini ifade ettiler. Artık Filistinliler bölgede Araplaştırıldığı için onlara da Filistinli Araplar denilebilir bu saatten sonra. Normalde Filistinliler Arap değildir. Onlar Filistinli diye ayrı bir millettir. Fenikelilerin bir koludur ama artık günümüzde Araplaştırıldığı için Filistinli Araplar tabiri kullanılıyor. Ve bu komisyonlarda da elde edilen sonuçlar denilen gibi rapor edildiği üzere İngiliz manda yönetimine bölgede bu iki farklı yapıya da devlet vermemiz lazım. Devlet vermeden bu bölgede barış biraz olsa ciddi anlamda sorun haline gelir. Barışı sağlayamayız diyorlardı. Ama bir baktılar ki biraz İngiliz manda yönetimi bu talepleri sümen altı etti, ayak sürttü. Niye? Bölgede biraz daha Yahudi nüfusunun arttırılmasına ihtiyaç vardı. Sonraki süreçlerde biz neyi göreceğiz? Bakın özellikle 1931'lerdeki süreçlerle beraber yine bölgeye yapılan nüfus dağılımlarını sayısı olarak ifade edelim. Yine yansıyan resimde gördüğünüz üzere 1931'de Filistin coğrafyasının toplam nüfusu 1 milyon 36 bin. Bunun 760 bini Müslüman, 175 bini Yahudi, 91 bini Hristiyan. Ve daha sonra da biz neyi görmekteyiz? 36 yılına geldiğimizde 1931'de 175 bin olan Yahudi nüfusu 1936'da 420 bine çıkmış. Ve geriye döndüğümüz zaman bir oranlama yaparsak 1922'deki resmi anlamda mandacılık paylaşımı Milletler Cemiyeti tarafından kabul edildikten sonra 1922'deki bölgedeki toplam nüfusun Yahudi oranı %11. Ama 1936'ya geldiğimizdeki bölgedeki toplam nüfusun Yahudi oranı %28 seviyelerine çıktığını görebilmekteyiz. Ve bu saatten sonra da artık ciddi anlamda bölgede nüfuslanmış olan Yahudiler de olduğundan dolayı çatışmalar iyice şiddetlenmiş noktaya kadar tırmanıyor. Bu tırmanmanın da kontrol altına alınabilmesi için İngiliz manda yönetimi konuya dahil oluyor ve burada ciddi kalıcı bir çözüm nasıl tahsis edilebilirin sonucunu aramaya başlıyor. Bu sonucu ararken de yine bir komisyon kuruyor. Bu komisyonun başına da İngilizlerin Hindistan üzerindeki bakanlık görevinde bulunan Sir, hatta Lord diye tanımlamış oldukları Robert Peel'i getiriyorlar. Robert Peel İsrail-Filistin coğrafyasında 1937 yılında Çalışmalarını tamamlıyor ve bu komisyonu kurduktan sonra komisyon bir rapor sunuyor. Raporun hazırlamış olduğu, komisyonun hazırlamış olduğu rapor 404 sayfadan oluşuyor arkadaşlar. Ve bu 404 sayfa içerisinde ciddi anlamda detaylar veriliyor. Bu detayların da en nihai komisyonun özü itibariyle ortaya bir harita çıkarılıyor. Bu haritada Yahudi devletinin nereye kurulacağı, Filistin devletinin nereleri kapsayacağı ve orta alanda Kudüs yönetimini kendi dahilinde olmak üzere Yafa'ya kadar, Akdeniz'e, sahile kadar uzanacak olan bir koridorun da İngiliz manda yönetiminde olacağı karara varılıyor ve zaten şu anda ekranlarda ilgili komisyonun sunmuş olduğu haritayı da görmektesiniz. Bakın ciddi anlamda Filistinlilerin bir toprak kazanımı var. İleriki dönemlerde neyin olduğunu görmek son derece kaçınılmaz olacaktı. Nüfusu Filistinlilerin Yahudilere göre daha fazla artacağından dolayı, çünkü bugün de aynı işlem var. Yani Gazze coğrafyasında 2.2 milyon, Batı Şeria'da 4 milyon var. Toplamda bu Filistinli Arap nüfusu her türlü göçe rağmen, her türlü katliama rağmen 6 milyonda. İsraillerin kendi bugünkü nüfusu 9,5 milyonda. Yani normalde burada çatışma matışma olmasa bile Filistin nüfusu çok kısa bir sürede Yahudi nüfusunu geçecek. O dönemde de böyleydi. Bugün de aynı yani. Ama baktığımız zaman Filistinlilere yönelik bu bir proje olarak sunulduğunda bu projenin, yani bu devletleşmenin, bölgenin 3 farklı yapıya kontrol şeklinde devletleştirilmesinin iznini kimler kabul etmişti? Yani bu raporu kimler kabul etmişti? İngilizler kabul etmişti. Yahudiler kabul etmişti. Filistinliler şu sebeple kabul etmedi. O dönemlerde az önce anlattığımız üzere Irak lideri, Ürdün liderleri, bunlar da hepsi Araplardı ve bu Arap liderler işte Faysal ve Faysal'ın oğulları Abdullah, Kral Abdullah'lar falan, bunlar Osmanlı'ya ihanet eden taraftalardı. Aynı ihaneti Filistinliler de yaptılar. Filistinlilerin o dönemdeki yöneticilerine şu vesveseyi verdiler. Hiçbir şekilde bu projedeki sunulan haritayı kabul etmeyin. Bizlerin size vereceği destekle bölgede tek bir Müslüman yönetiminde olan devletin kurulmasını sağlayacağız. Bu sebeple hiçbir şekilde bu size dayatılmaya çalışan haritayı ve devletleşme yolunu kabul etmeyin dendi. İçlerindeki çeşitli Filistinli yöneticileri de baskı altına alıp ikna ettiklerinden dolayı da bu proje Filistinlilerin itirazı ve reddiyle hayata geçemedi. Bakın geçmiş dönemde daha henüz Yahudi devleti kurulmadan önce İngilizlerin de kabul etmiş olduğu bir proje olan Peel Komisyonu'nun sunmuş olduğu paylaşımda Filistinlilerin ciddi bir yüz ölçümüyle devletleşmesi imkanı olarak ellerine geçmiş mi? Geçmiş. Bu imkanı kim onların elinden almış? Yine kendi Arap milliyetinden olan Irak ve Ürdün'deki yöneticilerin vermiş olduğu vesveseyle. Verdiler mi daha sonraki süreçte desteklerini? Vermediler.
Yani yine ihaneti, Filistinliye ihaneti Filistinli Arap veya işte Arap milletinden olan kendi soydaşları, kendi ırkı yapmıştı. Yani Filistin meselesi dini bir mesele değil. Filistin meselesi görüldüğü üzere siyasi bir meseledir arkadaşlar Filistin konusunda. Ama burada neyi görüyoruz? Bazı arkadaşlar şu konuda bize itiraz ediyor olabilir. Diyebilirler ki efendim şimdi ortada görmüş olduğunuz üzere haritayı tekrar yansıtıyoruz. Bakın manda yönetiminin, İngiliz manda yönetimi Kudüs'ü kontrol ediyor. Yani Mescid-i Aksa'yı, Kubbetü Sahra'nın olmuş olduğu alanı kontrol ediyor. Böyle bir şey kabul edilemez yani diye itiraz edenlere şunu söyleyelim. Bugün de baktığımız zaman kağıt üzerinde Mescid-i Aksa ve Kubbetü Sahra'nın olmuş olduğu o ibadet alanı Doğu Kudüs sınırları içerisinde kalır. Bugünkü yine kağıt üzerindeki bilgiyle yola çıkarsak Batı Şeria dediğimiz alanın yönetimi yani garantörlüğü hangi ülkededir? Ürdün'dedir. Dolayısıyla Ürdün'ün bir bakıma da olsa garantörlüğünden dolayı Mescid-i Aksa'nın, Kubbetü Sahra'nın olmuş olduğu alanda güvenlik koşullarını sağlaması gerekir. Var mı böyle bir tablo? Yok. Halbuki tam tersi var. İsrail bile geçen cuma günü yapmış olduğu müdahaleyle Müslümanları ibadet alanına alıp veya almama kararını tek elinde bulunduruyor. O yüzden o dönemlerde sunulan manda yönetimindeydi, yok kabul edilemezdi gibi bir argüman bugünkü yaşanan gerçeklikler dolayısıyla bile zaten hiçbir şekilde önemsenmeyecek bir konuyken, ama bakın o dönemlerde verilen vesveselerle veya işte destek garantisiyle reddedildi ve o günden bugüne kadar Filistinliler işte hep bir kayıp içerisinde. Şimdi ekranlarda da olayların bu kısmı anlatılmıyor. 1948'den sonra konuyu alıyorlar. Bazıları 1967'den sonra konuyu alıyor. Devlet olduktan sonra. Hayır efendim, daha devlet ortada yokken, yani bir Yahudi devleti vesaire gibi bir yapılanma ortada yokken öncesinde devlet kurabilme imkanları verilmiş miydi? Verilmiş. Ama bunu niye kabul ettirmemişler? İşte dediğimiz gibi diğerlerinin yine vermiş olduğu yanlış yönlendirme. Yani yine bir ihanet üzerine kurulamıyor. Peki o tarihlere kadar, yani Peel Komisyonu tarihlerine kadar isyan, protesto ve çeşitli ülkeden, yani bir ülkeden daha doğrusu bir talepte bulunuyorlardı Filistinler yardım talebinde. Çünkü o dönemlerde kuzeyinde olan bir ülke Kurtuluş Savaşı vermiş, İngilizleri yenmiş, coğrafyasından onları göndermiş, bağımsızlığını elde etmiş ve bu anlamda bir devlet statüsüyle güçlü bir yapı olarak karşılarında durmaktaydı. Ve Filistin coğrafyasındaki insanların protestolarında veya işte bir yardım talebini kime yönelik yapıyorlardı? O günkü kurulmuş olan Türkiye Cumhuriyeti'nden yapıyorlardı. Ve bu protestolarda yardım talep gösterileri yapılırken de ellerinde taşımış oldukları resimlerde kimin resmi vardı? Mustafa Kemal Atatürk'ün resmi vardı. Ve az önce de yapmış olduğumuz o nüfus dağılımlarıyla alakalı olarak sayıların kaynağının nereden olduğunu merak edenler varsa hemen onu da söyleyelim. Ankara ODTÜ Yayıncılık'tan Filistin-İsrail çatışmasıyla alakalı bir eser ortaya koymuş olan hocalarımızın isimlerini söyleyelim. Bu kişiler Berna Süer, Ayşe Atmaca dediğimiz Ayşe Üner Atmaca dediğimiz iki akademisyenin ortaya koymuş olduğu çalışmadan elde edilen rakamlardır. Yani kaynağımızın da burası olduğunu bu sebeple ifade edelim ki benzer kaynaklarda yine İngiliz döneminin manda yönetimindeki kaynaklarda, belgelerde de mevcuttur. Bu da kayıt altına alınmıştır diyelim. Şimdi burada bunları söyledikten sonra 1937'lere geldik. İşte ne dedik? Peel Komisyonu. 38'lere geldiğimiz zaman da artık ciddi anlamda çatışmalar had safhaya geldiği için bölgede ciddi bir kriz ve kaos var. Bu bölgedeki kriz ve kaos döneminde yine Filistin coğrafyasındaki insanlar şunu Türkiye Cumhuriyeti'ne kabul etti ve talepte bulundular. Dediler ki biz İngiliz mandasından çıkmak istiyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin mandasına girmek istiyoruz dediler. Ama yapılan hem daha önceki taleplerinde hem de şimdiki bu taleplerinde, yani biz Türkiye Cumhuriyeti mandasında olan talepleri Türkiye Cumhuriyeti tarafından kabul görerek bir cevap olarak onlara dönüş sağlanmadı. Peki neden? Şimdi bugünkü Filistin destek mitingleri yapılıyor, protestoları yapılıyor İsrail'e yönelik ve bu yapılan protestolarda ve destek mitinglerinde, yürüyüşlerinde atılan sloganlar var değil mi? Nedir bu slogan? Mehmetçik Gazze'ye, Mehmetçik Gazze'ye sloganları var. Bu yapılan talepler neticesinde Mehmetçik, yani devletimiz, ordumuzla, kendi bayrağımızla biz Filistin'e, Gazze'ye, Batı Şeria'ya asker gönderebilir miyiz? Gönderemeyiz. Bakın kati anlamda gönderemeyeceğizin altını çiziyoruz. Çünkü geçmiş dönemde yapılan bir antlaşmadaki maddeden dolayı biz bu coğrafyaya resmi anlamda devlet olarak inemeyiz. Asimetrik güç olarak paralı askerler vesaire gibi kullanılan örgütlerle buralara inilebilir. Bunda zaten bir engel yok. Dünyada çeşitli dönemlerde, çeşitli coğrafyalarda bu taktiği zaten hali hazırda uyguluyor. Bundan yana bir sorun yok. Ama niye inemeyiz? Niye inemeyiz'in cevabı Birinci Dünya Savaşı'na girerken ki Osmanlı haritasını unutmayın. Orada saklı çünkü. Çünkü bakın Birinci Dünya Savaşı'ndaki haritamız buralardı. Daha sonra devleti kurduğumuz zamanki harita mevcut sınırlarımızdı. Ve biz buradaki yapmış olduğumuz antlaşma neydi? Lozan Barış Antlaşması. Lozan Barış Antlaşması'nın 27. maddesine göre biz Birinci Dünya Savaşı'na girerkenki Osmanlı sınırlarının kapsamış olduğu alandaki üzerimize düşen hakimiyet veya herhangi bir yönetim tahsis etmeyle alakalı haklarımızdan feragat ettiğimizi, daha sonraki dönemlerde bu coğrafyalarda bir hak talebinde bulunmayacağımızı, sadece misak-ı milli sınırlarımızın içerisindeki alanlarda devlet olarak bayrağımızla, ordumuzla ineceğimizi kabul ettirdik onlara.
Burada da biraz da olsa hem onlar kabul etti bunu hem de biz esneme yapmış olduk maddede. Çünkü dönemin koşullarını değerlendirmek lazım bu maddeyi de. Yeni bir devlet kuruyorsun. Devletinin tanınması lazım ki resmi bir faaliyete girişebilesin. Ve o dönemlerde de bu gibi bir esnekliği gösterdiklerini görüyoruz. Çünkü bu gibi maddelerin dönemin koşullarına uygun değerlendirilmesi lazım. Daha sonra neyi görüyoruz? İşte buradaki bu Lozan'ın 27. maddesinden dolayı biz sadece Filistin-İsrail coğrafyasında asker ve devlet olarak inemeyiz. Sadece burası değil yani. Aynı zamanda Mekke ve Medine'de bir sorun olduğu zaman da biz oraya inemeyiz. Kendi inisiyatifimize biz geliyoruz diyemeyiz veya asker gönderiyorum diyemeyiz. Lozan'ın 27. maddesi burada karşımıza çıkmakta. Ama coğrafyalardaki yapılanlar, tanınmış siyasi otoriteler bizim ülkemize dönük talepte bulunursa, bizi davet ederlerse ancak o zaman inebiliriz. Ama bugünkü Batı Şeria Filistin'in resmi siyasi kanadını oluşturduğu için, yani Mahmut Abbas tarafı, bunların da bize bu anlamda bir talepte bulunmayacağını çok net biliyoruz. Çünkü arka taraftaki farklı işbirliklerinden dolayı diyelim. O sebeple de Türkiye ordusuyla, bayrağıyla bölgeye bu sebeple inemez. Bunu da bu anlamda söylemiş olalım. Ama bakın biz Libya'ya gidiyoruz. Bayrağımızla, ordumuzla gidiyoruz. Niye? Orası Birinci Dünya Savaşı'ndaki Osmanlı sınırları içinde olmayan bir yer. Mısır'a gidebiliyoruz. Ve aynı zamanda Katar'a da gittik değil mi? Çünkü Katar da bizi davet etmişti. O yüzden çok rahat bir şekilde askerimizi o Dünya Kupası sırasındaki güvenliğin sağlanması konusunda desteğimizi de vermiş olduk. Bunları da bu anlamda söyleyelim. Bunları söylediğimiz zaman neyi ortaya çıkarıyoruz? Bakın, Filistinlilerin geçmiş dönemde daha henüz coğrafyada bir Yahudi devleti yokken devlet kurabilme imkanları var mıymış? Varmış. Bunları bir kere bilmemizde fayda var. Daha sonraki dönemlerde işte devlet kuruluyor 48'de. İşte orada yapılan birkaç gelişme var. 67'de işte çeşitli savaş, yani 6 gün savaşından sonra İsrail'in elde etmiş olduğu haklar vardı. O da bir esneme yaptı. Sina Yarımadası tamamen kendi elinde olmasına rağmen Birleşmiş Milletler'in vermiş olduğu kararla savaşla birlikte genişleme kabul edilemez deyip onları geri iade etmişti. Golan Tepelerini Suriye'ye geri iade ettiği gibi bunları da görmekteyiz. Ve daha sonraki dönemlerde de sürekli kasıtlı bir şekilde Filistin meselesi terörize edildiği için Araplar tarafından kurulan diğer örgütlerle, bunların da hep ucu dışarıda olduğu için, yani dış güçlerin güdümünde olan tarikatlarla, dış güçlerin güdümünde olan işte teşkilatlarla, komitelerle, Filistin Kurtuluş Örgütü gibi örgütler vesilesiyle bu süreçler hep terörize faaliyetler noktasına getirildi ve bu terörize faaliyet konusu her zaman için İsrail'in elini güçlendirdi. Bugün de Hamas'ın yaptığı gibi bu yapılan eylem yine İsrail'in elini güçlendiriyor. Bunu bu anlamda görmekte fayda var. Çünkü konu Siyasi konunun dışına çıkmakta. Terör faaliyetleri olarak lanse edildiği için uluslararası kamuoyu bunu kabul etmekte ve bunu görmekte. Bu anlamda siyasi bir sürecin çok dışındayız. Günümüze kadar gelen tabloda bunu göstermekte. İşte bizim de genel anlamda söylediğimiz veya anlatmak istediğimiz konu buydu. Bunu bilmemize fayda var. Peel Komisyonu'nu bilmeden geçmişte Filistin Devleti'nin kurulmasına kimin ihanet ettiği de net olarak anlaşılmayacağını bu sebeple bildiğimiz için konuyu bu mahiyetiyle toparlayıcı bir program yapalım dedik ve bu şekilde bir akışı kendimizce ortaya çıkardık. Daha sonra yapacağımız diğer programlarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin.